Merhabalar kuzularım tosunlarım. Maddenin hallerini anlatmaya devam ediyoruz. Üçüncü dersimizdeyiz. Ne yapacağız peki? Sıvıların özelliklerine başlıyoruz artık. Viskozite diyeceğiz. Buharlaşma diyeceğiz. Buharlaşmaya etki eden faktörleri anlatacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim. Mantığıyla anlamak istiyorsan bende kal. Hadi başlayalım. Bismillah. Sıvı hal nasıl oluşuyordu? Maddenin katı halini düşünelim tekrar. Tanecikler birbirine çok yakın değil mi? Sık istiflenme var. Ben dışarıdan enerjiyi verdim buna. Enerjinin verilmesiyle alınmasıyla yani madde enerji alarak titreşim hareketi arttı. Bir süre sonra birbirinin üzerinde kayarak hareket etmeye başladı. Madde artık hangi fiziksel hale geçti? Sıvı. İşte bu bölümde bu sıvıların özellikleri ne gibi? Viskozite gibi, buharlaşma gibi, buhar basıncı gibi, kaynama gibi, donma gibi özelliklerinden bahsedeceğiz. Beraber inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi ne? Viskozite. Peki bu ifadeyi önceden duymuşsundur. Şimdi bir kez daha söylüyoruz. Viskozite dediğimiz şeyin tanımı, bana bak, buraya bak. Bir sıvının akmaya karşı gösterdiği dirençtir. Tersi de akıcılıktır. Bir sıvı ne kadar akıcıysa viskozitesi o kadar düşük. Ne kadar az yavaş akıyorsa viskozitesi o kadar yüksektir. Peki neye bağlıdır viskozite? Bir tane birincisi maddeyi oluşturan tanecikler arası çekimi kuvvetine. Şimdi buraya bakar mısın? Yumruklarım sıvıyı oluşturan tanecikler birbirlerinin üzerinde kayarak hareket ediyorlar. Doğru mu? Peki şimdi bu tanecikler eğer birbirlerini sıkı tutarlarsa, sıkı tuttuklarında birbirinin üzerinde kayması daha zordur. Bak akmaya karşı ne göstermeye başladı? Direnç. Onun için tanecikler arası çekim kuvveti arttıkça viskozite değeri artacak. Sana sıvıların viskozite değerleri verilmişse, akmaya karşı gösterdiği dirençler verilmişse sen tanecikler arası çekim kuvvetini kıyaslayabilirsin. Ya da tam tersi farklı maddeler verirse o maddelerin tanecikler arası çekim kuvvetini sen biliyorsan eğer onların viskozite değerlerini aynı sıcaklıkta değerlendirme yapabilirsin. Peki şimdi bir önceki söylediğimiz ifadeleri burada da yazmıştır. Sıvının akması sırasında sıvıyı oluşturan tanecikler birbirinin üzerine kayarak eder. Tanecikler birbirini ne kadar sıkı tutuyorsa akıcılık o kadar az, viskozite o derece yüksektir. Bakalım olayın mantığında ne anlatmışız. Bak bunu bir örnekle daha da netleştirmişiz sana şimdi. Şimdi 3 tane madde almışım. Birincisi gliserin, ikincisi glikol, üçüncüsü asit. Bu daha da çoğaltılabilir. Şimdi ben bunların sıvı hallerini düşünüyorum. Bunların sıvı hallerini düşündüğüm zaman bu sıvıyı oluşturan maddenin molekülleri arasında hangi bağ var? Aynı şekilde bunu ve HCl'yi düşüneceğim. Şimdi gliserinde oksijene bağlı hidrojen var mı? Var. Oksijene bağlı hidrojen varsa ne bağı var? Hidrojen bağı var. Hocam bunda da var oksijene bağlı. O zaman bunda da hidrojen bağı var. Bunda hidrojen bağı var mı? Yok. O zaman hidrojen bağı buradankilerden daha yüksek olduğuna göre HCl polar bir molekül olduğu için bunda ne bağı var? Dipol dipol etkileşimi var. Şu ikisinde ise hidrojen bağı var. Peki dipol dipol bu hidrojen bağından daha zayıf olduğuna göre HCl sıvısının akıcılığı aynı sıcaklıkta diğerlerine göre daha yüksektir. Viskozitesi daha düşüktür. Peki 1 ve 2'den hangisi daha yüksektir diye soracak olursan bak burada oksijene bağlı 3 tane hidrojen var.
Eğer iki molekülde hidrojen bağı yapıyorsa hangisinin hidrojen bağı sayısı fazlaysa ona bakacaksın. Burada gliserinde 3 tane hidrojen bağı oluşturabileceği için birincinin viskozite değeri ikinciye göre çok daha yüksektir. Peki burada da aynı şeyi yapmışızdır bak. Birinci madde gliserin molekülleri arasında 3 tane hidrojen bağı oluşabilir. İkincide 2 tane hidrojen bağı oluşurken üçüncüde HCl'de hidrojen bağı gözlenmez. Ne bağı etkindir? Dipol dipol bağı etkindir. Bundan dolayı da bu üçünün arasında kıyaslama yapacak olursan viskozite değeri en yüksek olan gliserin, sonra glikoz, sonra hidroklorik asit gelecektir sevgili kardeşim. Devam. Al sana bir tane örnek. Aynı sıcaklıkta bal, pekmez ve suyun viskoziteleri büyükten küçüğe nasıl? Bak gündelik hayatla ilgili bir şey. Bal, pekmez, su. En akıcı bunlardan hangisi? Tabii ki su. Sonra pekmez. Sonra bal. Değil mi? Balın akıcılığı en düşüktür. Viskozite değeri en yüksektir. Bana da viskozitesini büyükten küçüğe doğru sırala dediğine göre bal, pekmez, su, yani cevabımız A şıkkı diyeceğiz. Diğer bir örneğimiz. Yukarıda verilen moleküllerin aynı sıcaklıktaki viskozitelerinin büyükten küçüğe sıralanışı hangisine doğru verilmiştir? Ha bak şimdi neye başvuracağız? Türler arası etkileşimlerde öğrendiğimize başvuracağız. Peki bunlar karbon ve hidrojenden oluşan moleküller. Sadece karbon ve hidrojenden oluşan moleküllere biz apolar moleküller demiş miydik? Evet. Peki apolar moleküllerde hangi bağ gözleniyordu? İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, yani London ve London kuvvetlerini hatırlayacak olursam ben sana demiştim ki kütlesel çekim olarak düşün. Karbon sayısı arttıkça kütle artar, kütlesel çekim artar, London kuvvetleri artar, tanecikler birbirini sıkı tutar, daha az akar. Akmaya karşı gösterdiği direnç daha yüksek olur. Buna göre karbon sayısı en büyük olan bu olduğuna göre üçüncünün viskozite değeri en büyük, sonra 2, sonra 1 gelecek. Yani cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Akıcılığını sorsaydı bunun tam tersi. Peki sıcaklık nasıl etki eder? Sıcaklığın etkisi aslında hiç düşündüğünde bile çok rahat çıkarabileceğin bir şey. Bak evde yaşamışsındır bunu ve büyük bir ihtimal yaşamışsındır. Annem baban eve bal alır getirir. Bir süre sonra beklediğinde bazı ballar ne yapar? Dibe kristallenir değil mi? Dibe kristallenir, birazcık daha katılaşır böyle. Yani akma özelliğini kaybeder. Sonra annen onu ne yapar? Benmari usulüyle bir kabın içerisine sıcak su koyar. Sonra başka balı koyduğu kabı sıcak suya daldırır. İşte suyla ısıtma işlemi. Bir süre sonra bir bakarsın bal daha akıcı hale gelir. Doğru mu? İşte olay bu. O zaman sıcaklığı arttırdığımızda 1. Taneciklerin kinetik enerjisi artar. Taneciklerin çarpışma yaptığı için tanecikler arası boşluk artar. Kinetik enerji arttığı için hızı artar. Tanecikler birbirinin üzerinde daha rahat hareket etmeye başlar. Akıcılık artar. Akıcılık arttığı için de viskozite değeri ne yapacaktır? Azalacaktır. Sıcaklık artışı viskoziteyi azaltır, akıcılığı arttırır. <clears throat> Mesela işte reçeller kavanozlara konularken sıcak konur. Salça sıcak konur. Niye? Daha rahat aktarabilmek için. Mesela yolların asfaltlar sıcak dökülür. Niye? Daha rahat Yani şekil verebilmek için. Asfalt soğuduğunda şekil verme ihtimalin kalmıyor. Ne yapıyor? İyice sertleşiyor. Onu tekrar ısıtmak gibi bir durum söz konusu olma ihtimali var. Evet, durum o. Burada da ne yapmışız bak. Peki sıcaklık değişimi nasıl etkiler? H2O sıvısı üzerinden incelemeye başlayalım. Suyun sıcaklığı artırılacak olursa kinetik enerjisi artar. H2O moleküllerin hızı artar ve birbirinin üzerinde daha hızlı hareket eder. Buna göre viskozite değeri azalacak, akıcılık artacaktır. Bir tane notumuz var burada. Kozmetik sıvılar, sıvı yağlar, meyve suları, motor yağları, boyalar gibi birçok sanayi ürünün üretimi sürecinde viskozitesi ölçülerek uygun aralığa getirilir. Kullanım açısından da önemli bir kriterdir viskozite. Değil mi? Boyayı aldın, eve sürerken çok katılaşmışsa, çok viskozitesi çok çok yüksekse onu duvarda kullanamayabilirsin veya duvarda kalınlığını ayarlayamayabilirsin. Aynı şey veya benzer şeyler işte kozmetik ürünler için de geçerlidir diyebiliriz. Evet, hemen altında bir tane örneğimiz var. Yukarıda verilen moleküller ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? C2H6 sıvısı, H2O sıvısı ve CH3OH sıvısı. Şimdi bu bir kere apolar molekül. Apolar molekül olduğuna göre ne bağı gözlenecek? İndüklenmiş dipol. En zayıf etkileşim. H2O sıvısı polar. Aynı zamanda oksijene bağlı iki tane hidrojen olduğu için iki tane hidrojen bağı yapar. CH3OH polar. Oksijene bağlı bir tane hidrojen olduğu için bir tane hidrojen bağı yapar. Moleküller arasında gözlenen etkin etkileşim türleri aynıdır. Hayır. Bu ikisinde hidrojen bağı varken bunda ne bağı vardır? Dipol, London kuvvetleri vardır. Aynı sıcaklıklarda viskozitesi en yüksek olan 2, sonra 3, sonra 1'dir ifade doğru. CH3OH sıvısı sıcaklığı artırılarak viskozitesi C2H6 sıvısına eşitlenebilir. Şimdi viskozite değerine göre sıraladığımızda 3'ün viskozitesi 1'den daha büyüktü, doğru mu? Peki sen bunun sıcaklığını artırırsan viskozitesi ne yapar? Azalacak. Viskozitesi azaldığına göre bir süre sonra buna eşitlenme ihtimali var mı? Var. Birinciye eşitlenme ihtimali var. Dolayısıyla bu ifade doğru. Doğru cevabımız ne oldu? 2 ve 3, yani D şıkkı. Devam. Diğer bir örnek. Yukarıda verilenlerden hangileri viskozite ile sıcaklık arasındaki ilişkiden kaynaklanır? Buzdolabından çıkarılan balın ekmeğe daha zor sürülmesi, evet. Soğuktur, viskozitesi yüksektir, sürülmesi zordur. Asfaltın yollara sıcak dökülüp şekillendirilmesi, evet. Ama testi suyun soğuk kalmasının bununla alakası yok. Buharlaşmayla alakası var. Doğru cevabımız 1 ve 2, yani D şıkkıdır diyoruz. Evet, geldik şimdi hal değişimlerine. Ne yaptık şu anda? Birinci sıvılarla ilgili birinci özelliği inceledik. Viskoziteyi inceledik. Şimdi hal değişimleri. Hal değişimlerini ileride grafikler üzerinde bir kez daha inceleyeceğiz seninle. Peki şimdi erime ve donma. Erime ve donma dediğimiz şey aslında erime katılar için, donma ne için? Sıvılar için.
Erime noktasının altındaki saf bir katıya ısı verilirse. Şimdi mesela buz üzerinden düşünecek olursak. Buz kaç santigrat derecede eriyor? 0 santigrat derecede değil mi? Eksi 10 santigrat derecedeki buza ısı verecek olursak erime başlamaz. Ne yapacak? Önce sıcaklığı sıfıra kadar çıkacak. Yani sıcaklığı artacak. Sıcaklığı arttı arttı arttı. Kaça kadar geldik? Sıfıra kadar geldik. Isı vermeye devam edecek olursa bu sefer ne yapmaya başlayacak? Erimeye başlayacak. Ama saf maddeler erirken sıcaklık sabittir. Peki sıcaklığı artar, kinetik enerjisi artar, titreşim hareketi artar ve bir süre sonra erime noktasına gelindiğinde erime başlar. Erimenin başladığı sıcaklığa da erime sıcaklığı ya da erime noktası diyoruz arkadaşım. Peki tam tersini düşünelim. Bu sefer de suyu soğutalım. Donma noktasının üzerindeki saf bir sıvıyı soğutalım. Mesela işte 10 santigrat derecedeki suyu soğutalım. 10 santigrat derece su donmaz. Soğutmaya başladığım zaman sıcaklığı ne yapacak? Azalacak, azalacak, azalacak. Sıfıra geldi. Sıfıra geldiğin anda donma başlar. Donarken sıcaklık sabit ve soğutmaya devam edecek olursan, ısı çekecek olursan donma başlar. Sıvının tamamı donana kadar sıcaklık sabittir. Ve kaç santigrat derecedeyiz? Sıfır. İşte o donmanın gerçekleştiği sıcaklığa da donma noktası ya da donma sıcaklığı diyoruz arkadaşlar. Bir maddenin erime ve donma noktaları tabii ki aynı sıcaklıktır. Suyun donma noktası 0 santigrat derece, buzun erime noktası 0 santigrat derecedir. Süblimleşme ve kırağılaşma. Süblimleşme dediğimiz katıdan direkt gaza geçiştir. Kırağılaşma ise direkt nereden nereye geçiştir? Gazdan katıya geçiştir. Süblimleşebilen bir iki tane madde var senin karşına çıkabilecek. Buraya da yazmışızdır bak. Özellikle şu üçü: naftalin, kuru buz ve katı iyot. Bu üçü karşına çıkacak. Naftalini hep duymuşsundur. Belki kuru buzla katı iyotu duymamış olabilirsin. Bunlar da karşına çıkabilecek bir madde. Katı karbondioksite biz kuru buz diyoruz. Hani böyle bazı filmlerin içerisinde bir kabın içerisinde böyle beyaz bir duman çıkar ya. İşte orada yaptıkları iş aslında suyun içerisine ne koyuyorlar? Kuru buz koyuyorlar. O bu dumanı çıkaran vatandaş kuru buz. Katı iyot yine süblimleşebilen maddelerden bir tanesidir. Süblimleşme ne? Katı halden direkt gaz hale geçiş. Kırağılaşma ise gaz halden katı hale geçişe biz süblimleşme diyoruz. Ve bu değişimlerde bilmen gereken en önemli şeylerden bir tanesi de şu. Enerji değişimi en büyük olan değişimlerdir bunlar. Direkt çünkü katıdan gaza, gazdan katıya, sıvıya hiç uğramıyorsun. Dolayısıyla enerji değişimi en yüksektir bunlarda. Evet, geldik şimdi buharlaşma ve yoğunlaşmaya. Buharlaşma ve yoğunlaşmaya gelince buharlaşma nedir? Buharlaşma sıvı yüzeyindeki herhangi bir taneciğin sıçrama yaparak, bak sıvı yüzeyin bir tane sıvı çizdik, bir kabın içerisine sıvı koydun, burada kaynama olmaz. Ama sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. Ve sıvı yüzeyindeki herhangi bir taneciğin buharlaşarak, yani sıçrayarak gaz fazına geçmeye biz buharlaşma diyoruz. Herhangi bir sıcaklıkta buharlaşma sıvının neresinde gerçekleşir? Yüzeyinden gerçekleşir. Yani dipteki su buharlaşmaz. O kaynama sırasında her noktadan gerçekleşirken buharlaşma da yüzeyden gerçekleşiyor arkadaşım. Tamam mı? Diğer sıcaklıklarda bu yüzeyden gerçekleşir.
Peki sıvıyı oluşturan tanecikler arası etkileşim ne kadar güçlü ise buharlaşma hızı o derece yavaştır. Neden? Şimdi şu yüzeydeki şu buraya bak, bana bak. Şu vatandaş sıvının yüzeyindeki tanecik olsun. Şu da onun altındaki. Şimdi bu ikisi birbirini ne kadar sıkı tutarsa buharlaşması o kadar zordur. O kadar yavaştır. Yine günlük hayattan bak. İşte eline kolonya sürdüğünde bir süre sonra belki 5 saniye sonra eline hiçbir şey kalıyor mu? Kalmıyor. Ne yapıyor? Uçucu. Buharlaşma hızı yüksek. Aynı işlemi suyla yaptığın zaman belki 2-3 dakika elinde kalıyor, ıslak kalıyor. Ne oldu? Suyun buharlaşma hızı daha düşük. Niye? Yine tanecikler arası çekim kuvveti. Su molekülleri arasındaki çekim kuvveti alkol molekülleri arasındaki çekim kuvvetinden daha yüksektir de ondan. Alkol daha zayıf tuttuğu için daha kısa sürede ne yapar? Buharlaşır. Örnekte de onu vermişiz bak. Yani H2, C2H5OH ve H2O'da C2H5OH'da bir tane hidrojen bağı varken H2O'da iki tane hidrojen bağı vardır. Bundan dolayı su molekülleri arasındaki çekim kuvveti daha fazla. Bak suyun kaynama noktası 100 santigrat derece, alkolünki 78. Onun da sebebi yine arkadaşım neyle alakalı? Tanecikler arası çekim kuvvetiyle alakalı. Sıcaklık arttıkça taneciklerin kinetik enerjisi artar, taneciklerin hızı artar, buharlaşma hızı artar. Tabii ki bundan gündelik hayattan çok normal düşünebilirsin zaten. Çaydanlığa suyu koydun, ocağa koyduğunda ilk buharlaşmayı göremezsin. Ama sıcaklık arttı, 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 arttı. Kaynama noktasına yaklaştığında, cızır cızır etmeye başladığında, baktığında çaydanlığa çok net buharlaşmayı görürsün. Niye? Çünkü sıcaklık arttı, buharlaşma hızı arttı. Sıvı yüzey alanı arttıkça buharlaşabilecek tanecik sayısı artar, buharlaşma hızı artacaktır. Şimdi örneğin bak buna örnek olarak birinci kap, ikinci kap, üçüncü kap farklı üç şekilde kap almışız. Birinci kapta zamanla buharlaşma hızı azalır. Neden? Çünkü zaman geçtikçe sıvı seviyesi azalır. Sıvı seviyesi azaldıkça sıvının yüzey alanı azalır. Sıvının yüzey alanı azaldığı için de buharlaşma hızı azalır. İkinci kapta ise tam tersi gerçekleşir. Gördüğün gibi zamanla aşağı doğru indikçe yüzey alanı artıyor. Yüzey alanı arttığı için buharlaşma hızı artar. Ama üçüncüde zamanla değişen var mı yüzey alanında? Yok. O zaman burada yüzey alanı buharlaşma hızına etki etmezken bu kap için söylüyorum. Diğerlerinde zamanla artar ya da azalabilir arkadaşım. Evet, diğer bir özellik. Sıvı üzerine etki eden dış basınç arttıkça buharlaşma hızı azalır. Sebep? Çünkü bak şimdi burada da çok basit bir mantık var. Şu sıvı yüzeyindeki tanecik, tamam. Sen yukarıdan bastırırsan, basıncı arttırırsan bunun buharlaşmasını kolaylaştırır mısın, zorlaştırır mısın? Buharlaşma yukarıya kaçma, değil mi? Bu sıçrama yapma. Ama sen üstten bastırdığına göre dış basınç buharlaşma hızını ne yapacaktır? Azaltacaktır arkadaşım. Evet, mesela rüzgarlı günlerde çamaşır daha kısa sürede kurur. Çünkü rüzgar estikçe çamaşırın üzerine etki eden basınç azalır. Yani şu bak şu şey çamaşır olsun, tamam mı? Şuradan rüzgar estiğinde çamaşırın yüzeyine yapılan basıncı azaltıyorsun. Dolayısıyla çamaşırın içerisindeki buhar tanecikleri daha kısa sürede buharlaşabiliyor.
Kuru havada buharlaşma hızı nemli havaya göre daha yüksektir. Çünkü ortamda nem miktarı ne kadar fazlaysa, ortam neme ne kadar doygunsa nemi kabul etmek istemeyecek. Dolayısıyla çamaşırın üzerindeki nem, yani daha doğrusu buharlaşma o kadar yavaş olacaktır. Buhar ısı kaybederse sıcaklığı azalır ve belirli sıcaklıkta yoğunlaşma gözlenir. Bu sefer de tam tersi. Ne yapıyor? İşte özellikle su döngüsünde bahsetmiştik bunu. Buharlaşma yukarıya çıktı. Buhar oluştu, bulutlar oluştu. Eğer yeteri kadar soğukluk olursa, yani oradaki yoğunlaşma ne kadar birbirine yakın olursa, bağıl nem dediğimiz nem %100 diyoruz ona biz. %100'e vardığında ne başlıyor bu sefer de? Yoğuşma başlıyor. Saf bir sıvının yoğuşma sıcaklığı sabittir. Yani yoğunlaşırken saf bir buharın, sıvı buharının yoğuşma sıcaklığı sabittir. Yoğuşurken, sıvı hale geçerken sıcaklıkta değişme olmaz. Saf bir maddenin yoğuşma ve kaynama sıcaklıkları birbirine eşittir. Çünkü işte erimeyle donma aynıydı. Buharlaşmayla da kaynama, yoğunlaşmayla da kaynama aynı noktada gerçekleşir herhangi bir sıvı için diyoruz. Ne yaptık? Sıvıların bir viskozitesini, iki buharlaşmasını inceledik. Devam edeceğiz sıvılarla. Buhar basıncı ve kaynama var sırada. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.